Rüyada dere görmek, özverili, azimli ve meşakkatli çalışmaların hemen sonrasında kişinin kendi ideallerini ve hedeflerine ulaşması veya hedeflediği kazancı elde etmesi anlamına gelmektedir. Rüyada dere görmek, kişinin istediği bir işte çalışarak başarıya ulaştığını gösterir. Emeklerin karşılığını alınıp istenilen şeylere ulaşacağının habercisidir. Rüyada dere görmek, kişinin manevi olarak da maddi olarak da bolluğa ulaşması anlamına gelir. Rüyada görülen derenin suyu temizse bol nimet, bol kazanç ve zenginlik işaretidir. Rüyada görülen dere yeşil bir alanın üzerinden geçiyor ve geçip gittiği her yeri suluyorsa, rüyayı gören kişi evliyse o kişinin hayırlı evlatları olacağına işaret eder. Rüyayı gören kişi bekar ise o kişi için hayırlı kısmet anlamına gelmektedir. Rüyada görülen dere kuru bir dere ise ev içerisinde bir takım huzursuzlukların yaşanıp evden bazı ayrılıklar olacağının işaretidir. Rüyada dere taşması, başa gelen sıkıntıların atlatılması için her yolun deneneceği, hayatta ne olacağı belirsiz olan durumların belirlilik kazanacağına işaret eder. Rüyada dere taşması yaşanan dert ve sıkıntıların tekrarlanmayacak şekilde biteceğine işaret eder. Kötü durumların yaşanmasının ardından hayırlı kazançlar elde edip kolay geçinileceğine, çekilen her çilenin sona ereceğine, daha çok rızık kazanılacağına işaret eder. Rüyada dere taşması aynı zamanda kişinin eğitim hayatında başarılı olup başarı belgeleri alacağına, kişinin iş yaşamında da başarı elde edeceğine ve işinden kazancının artacağına işaret eder. Kişinin ailesiyle birlikte çok mutlu olacağını, fakat bunun yanında aile içerisinde bir takım tartışmaların da yaşanabileceğine de işaret eder. Rüyada dereden geçmek, rüya sahibinin oldukça büyük ve iyi bir işe ortak olacağına, birçok mal ve mülk elde edeceğine, yüklü paralar kazanacağına işaret etmektedir. Dost, arkadaş gibi yakın görülen çevreden rüya sahibinin kötülük göreceğine işaret eder. Neredeyse herkesin kıskanacağı başarılı işlere imza atılacağına işaret eder. Aynı zamanda rüyada dereden geçmek kısa sürede sorunların çözümlenmesi için atılacak adımların başarı getirip sorunların çözümünün gerçekleşeceğine de işaret eder.